Sen, seni gözüm ısırıyor.
A'dan Z'ye öğretici serimizin 11. şampiyonu Aurelion Sol abi.
Tabiatıyla.
Büyücü bir şampiyon abi. En underrated şampiyon olabilir. Geçelim hemen ürünlerine. Elektrik var. Kan tadı. Göz yuvarı koleksiyonu. İnsafsız avcı. Yaklaşan fırtına ve sürat. Şuradan da iki tane değişken kuvvet. Bir de bir tane değişken şey. İşte zırh ya da büyü direnci. O rakibe göre değişir. Geçelim yeteneklerimize. Pasifimiz kainatın merkezi abi. Aurelion Sol'ün etrafında dönen şu üç tane yıldız hasar verir. Pasifimiz bu. Pasifimizin avantajı budur. Olayı budur. Dezavantajı da saklanamazsınız çalıda. Çalıda bile gözükürsünüz ama şurada gözükmezsiniz. Ama şuraya gelirlerse görürler. Yani saklanmanız çok zor açıkçası. Aurelion Sol saklanamaz abi. Mantık bu. Ağacın arkasında saklanan siyahi bir arkadaş var ya. Kilolu biraz. Onun gibi bir şey. <clears throat> Q yeteneğimiz felaket yıldızı abi. Şöyle küçük bir yıldız oluşturuyoruz abi. 0.75 ile 3 saniyeye kadar yavaşlatabiliyor. Kat ettiği mesafeye bağlı. Tabii mesafe kat ettikçe büyüyen bir şey. Ama şöyle yörüngenin dışına çıkarsa kendi kendine patlar ya da tekrar etkinleştirirseniz yine kendi kendine. Ha, yine patlatmış olursunuz erken. Bu yıldızı büyütmek mümkün, ne kadar büyürse, ne kadar mesafe kat ederse o kadar hasar atar. Yani teknik olarak toparlayayım hemen. Ne kadar mesafe kat ederse o kadar büyür. Ne kadar büyürse o kadar stun atar. 0.75'ten başlayıp 3 saniyeye kadar stun atar. Şu şekilde. Düz yürüdükçe mesafesi büyür, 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 büyür. Şöyle gittik. Bas çek şeklinde. Mantıklı. W yeteneğimiz dönence. Abi dönence pasifimizin hasarını arttırıyor bir kere. 25 arttırıyor. Doğru hatırlıyormuşum. Aktifi ise abi bunun. Aurelion Sol'ün yıldızları dış sınır yörüngesine ulaşarak daha hızlı dönmeye başlıyor ve %140 hasar veriyor. 3 saniyenin ardından yetenek yeniden kullanıldığında veya uzay seyyahı kullanıldığında yıldızlar geri çekilir ve Aurelion Sol 1,5 saniye içinde azalarak kaybolacak şekilde %40 hareket hızı kazanır. Şair burada ne demek istiyor abi? Aktifimiz şöyle. Kapattığınız anda hareket hızı gelecek. Uzay seyyahı dediğimizde E zaten, onu da anlatacağız. Şöyle ekstra hasarımız var. Ana hasar kaynağımızdır.
Kapattığımızda hareket hızımız artıyor. Lane ittirmek için kullanırız bunu genelde. Ve rakibi böyle dürtmek için küçük küçük. Çok güçlü bir şampiyon ya. Aurelion gerçekten bak. Rakip Zed Yasuo oynarken siz bunu oynayın abi. <laughs> Onlardan daha iyi olacaksınız gerçekten. Tabi biraz size de bağlı ama. Hani en underrated şampiyon neredeyse ya. Öyle. Kıymeti bilinmiyor. E yeteneğimiz abi uzay seyyahı. Şöyle haritada gördüğümüz mesafede ileri gidiyor. Yüksek bir hareket hızıyla. 800 hareket hızı kazanıyor şampiyon. Boru değil. Ve şöyle duvarların falan içinden geçebiliyor. Bayağı uçarak şöyle dalıyoruz. Sakın sağa sola tıklamayın, sadece gitmek istediğiniz yere tıklayın ve hani tıklayın dedim, oraya mouse'u getirin ve E'ye tıklayın abi, bu kadar. Geçelim ulti yeteneğimize. Ve aynen çatışma içinde kullanamıyorsunuz. Sadece çatışma dışında kullanılıyor. Yani ne demek bu? Kullanamıyoruz bak. Şöyle bekleme süresini şey yapalım. Vur bakayım Grace. Grace vur bana Grace. Grace'in vuracağı yok abi. Şöyle kuleyi açalım biz. Kullanamayız. Kullanamayız abi. Şöyle bir bekleme süresine girer. Mantığımız bu. Ultimiz abi. Işığın sesi. Aurelion Sol'ün püskürttüğü yıldız ateşi dalgası rakiplere hasar verir ve onları 2 saniyeliğine %65, %60 yavaşlatır ve dış sınır yörüngesine doğru geri savurur. Yani nasıl? Şöyle geriye savuruyor. Bunun şöyle bir triği var abi. Buna şöyle bir trik var abi. Ultimizde rakip ne kadar yakınınızdaysa o kadar uzağa fırlar. Şimdi bir de ta en ucundan tutturalım. Bak şimdi. Tam en ucundan neredeyse bak. Hareket bile etmedi. Ama şuradan yaptınız mı? İttiriyorsunuz. Geri savurduğu için Yasuo ile falan <laughs> kombalayabilirsiniz. Neyse. Bu da böyle bir yetenek abi. Geriye doğru savurur. Şimdi geçelim Aphelios'un itemlarına hemen. Ha bu arada unuttuğum bir şeydir bu genelde. Bunu da unutmayayım. Aphelios'ta önce W, sonra Q, sonra E fullüyorsunuz.
İnsanlık hali unutuyorum. Unutmamam gerekmesine rağmen. Şimdi abi itemlara geçelim. Aphelios diyorum. Aurelion Sol. Kafam gitti bak. <laughs> Evet. Aurelion Sol'da abi itemlarımız Liandry'nin ızdırabı. Tabi bunu değiştirmek de mümkün farklı eşyalarla. Ama ben tavsiye ettiğimi söyleyeyim. Liandry'nin ızdırabı. İşte sihirbaz pabuçları. Rylai'nin kristal asası. İşte kozmik hızlandırıcı, Rabadon ve hiçlik değneği. İksir olarak da büyücülük iksiri. Yani karışımı alıyoruz. Tabi arada Zhonya alırsınız. Morello alırsınız. Bu rakibe göre değişir. Banshee'nin Dua alırsınız. Mitik eşyanızı hep buz alabilirsiniz. Ludan alabilirsiniz. Hatta ve hatta mitik eşya olarak parçalanmış kraliçenin tacı bile alırsınız. Neden olmasın canım? Ama benim tavsiyem tabii ki Liandry'nin ızdırabı. Çünkü sürekli hasar veriyoruz biz W'dan dolayı. Mantığımız budur. Itemları da söyledik abi. Şimdi gelelim Aurelion Sol'ün kombosuna. Aurelion Sol diyor. Aphelios'la şey yapıyorum. Çünkü bugün Aphelios başımın etini yedi abi. Harbiden Aphelios 27 dakika mı 30 dakika mı ne video çektik Aphelios. Çok uğraştırdı abi. O yüzden kusura bakmayın arada Aphelios diyorum ama. Kombolara gelelim abi. Öncelikle QE kombosu. Aurelion Sol'ün yani en şeyi zaten. İlk öğrenmeniz gereken kombodur bu zaten. Aurelion Sol'de. Şöyle bir şey yapalım. Şuraya gelelim. Önce E sonra Q. Gitmek istediğimiz yer burası. Harita kadar büyük bir, hani lane kadar büyük bir Q atacağız ya. Attık abi. Önce E sonra Q. Gidiyoruz. Büyüyor. Böyle. Mantığımız budur. Hadi şimdi şunu biraz erken patlatalım. Gidiyoruz. Bıraktığınız anda 3 saniye yok bunlar. 3 saniye stun. Ne kadar uzaktan atarsanız o kadar stun. Çünkü yıldız da büyüyor zaten. Bence mantıklı ve güzel. Kombomuz budur. 20'a gidiyorum hey diye gidiyorsunuz böyle. EQ. QE yaparsanız ne oluyor abi? Yine oluyor. Aynı şekilde.
QE'de merkezde birikir. EQ'da daha farklı şöyle. QE'de direkt şöyle oluyor. EQ'da gördüğünüz gibi. Ama çok küçük bir detay yani çok da fark etmiyor. Haberiniz olsun. Size bağlı bu. Aynı şey. Diğer kombomuz abi. Ulti flash. Klasik. Şöyle. Ulti şu tarafa atıyoruz. Diğerini geri savuruyoruz. <laughs> Şu adam alakasız değil mi bak şimdi. Tutturursanız stun atar. Mesela şöyle. Mantık budur. Stun atıyorsunuz dediğim şey yani. Şuna mesela atacağız ya. Bu da vuruyoruz. Ya da ne bileyim şöyle tutmayacak mesela normalde. Şöyle tutmaz. Tutmaz ama şu şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu ne için kullanıyorum genelde? Şöyle. Kulenin altına alalım şunları bir. Şöyle şu tarafa alalım. İşte lane'de falan böyle savaşıyoruz diyelim. İşte şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim şöyle tam tersini yapabiliyorsunuz. Flash'ınızla konum değiştirebiliyorsunuz. Bam. Mantık şudur. Şöyle ittirelim iyice. Gayet de güzel bir combo. Yani şurada rakip şuradayken işte ne yaparsınız abi? Şöyle ultiyi arkaya doğru atıp flash'ı da rakibin üstüne atarsınız. Mis gibi. Şöyle bak, unutmayın ulti şu tarafa, flash şu tarafa. Ve birazcık seri olmanız gerekiyor tabi. Şöyle. Ulti şöyle. Flash da şöyle. Hızlı yaptığımızda ulti flash. Bunun bir gelişmiş hali var. Ulti flash Q. Yani nasıl? Rakip şu tarafa fırlatmak isteyelim diyelim. İşte. Ama yani arkaya değil, Q'yu şu tarafa. Yani şöyle. Aradan Q'yu çıkartıyorsunuz. Rakip standdan çıkamıyor. Bir havaya savurma bir de şey. Tabi üstüne W, W açarsınız. Ya da mesela ulti tutturması için daha basit bir şey. Şöyle Q attınız. Ulti, W tam menzilin dışına iter. Bu abi şöyledir. Rakip ulti attığınızda dibinizde olsa bile tam W'nun menzilinin dışına atar. Şöyle kanıtlayalım hemen şunu.
Mantık budur. Ekstra bir şey var mı abi Aurelion Sol'de? EQ var. E zaten W iptal ediyor. W açıkken E attınız. Direkt kapanır. Lane'e giderken size verebileceğim tavsiyeler var. Lane'e giderken işte şöyle W'nuzu kapağı çaparsınız, hareket hızı gelir. Ama 100 mana <laughs> yani 110 mana. Ama böyle bir yeteneği de, hani böyle bir olayı da var. Açık kapı aldığınızda hareket hızınız artıyor. W'nun şöyle bir olayı var bu arada. E'nin pardon. Düz gittiğinizde abi hareket hızı geliyor. Aynen, bunu söylemeyi unuttuk. Bu değişti mi abi? Evet. Değişmiş herhalde. Aynen. Aurelion Sol'un normalde böyle bir olayı vardı. Düz gittiğinizde abi hareket hızı alıyordunuz. Bu kaldırılmış. Aurelion Sol öğretici bu kadar da abi. Ekstra göstermem gereken bir şey var mı? Insane'i falan gösterdik. Başka da ekstra bir şey yok herhalde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.